Yeni bir güne günaydın arkadaşlar. Bayağı gezdik gördüğünüz gibi. Ee, bugün tekrar Antep'i geziyoruz. Ee, birkaç yere gitmek istiyoruz. Ondan sonra da zaten e, geri uçuyoruz İzmir'e. İzmir'de olacağız. Yani Kuşadası'nda, İzmir'de. Ee, bugün hava şükürler olsun çok daha güzel. Ee, rüzgar az. Güneşli, yağmur yok. En güzeli o çünkü gezerken e, zorluyor bizi. Kahve içiyorum. Ee, Ercü çocukları hazırlıyor sağ olsun çünkü iki üç gündür kahve içmeden çıkıyoruz ve ben kendime <laughs> gelemiyorum. Beni biliyorsunuz, ben çok kahve içiyorum. Aa, dediğim gibi bir bakalım, gezelim. Şehirleri gezmek güzel oluyor benim için. Tarihi görmek, eskileri görmek. Böyle artık e, senede Allah nasip ederse birkaç kez bunu yapmayı istiyoruz. Farklı farklı şehirlere gidip gezmeyi inşallah Allah nasip ederse. Şimdi de çekimi Kenan üstleniyor arkadaşlar. Ee, beyran e, içmeye gidiyoruz. Biliyorsunuz ben çok yağlı şeyleri içemiyorum. Yasak olduğu için tadım yapacağım. Ee, çocuklar tost yedi. Şimdi beyran içmeye gidiyoruz. Bu yol boyunca e, ciğerci, ne bileyim kebapçı, her şeyi bulabiliyorsunuz. Buraya doğru dediğim gibi her şey var. Ciğerci gördüğünüz gibi. Arkada kebapçılar var, fırın var, lahmacun yapılıyor. Arkada da fırın var, gösteririm birazdan size. İşte pide yapılıyor, lahmacun yapılıyor. Öyle ayaküstü de yiyebiliyorsunuz. Bakın burayı kastetmiştim. Burada e, künefe var. Şöyle köşk kebap beyran diye fiyat listesini şurada görebiliyorsunuz. Belki görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu şimdi ne oluyor?
Et suyu.
Et suyu.
Evet.
Beyran yapımı orijinal. Çok e, acılı oluyormuş. Abi sarımsağını, acısını kendi ayarlayacak. E, biz de Antepli değiliz arkadaşlar. Çok da e, acı. Ercü hariç kimse yiyemiyor.
Bakın. Tabii ki çok sıcak olduğu için elle tutulmaz. Onun için servis böyle oluyor.
Yememiz için beş dakika bekliyoruz masada.
Evet. <laughs> Bakar mısınız şu güzelliğe? Oh mis. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Pirinç taneleri var. Kıvamı daha sulu, böyle et. Şimdi bir deneyelim.
Heiß. Sehr heiß.
Oo. Sıcak ve acı. Ama güzel. Bence güzel. Bir soda, bir su, üç beyran. Bu da ödediğimiz rakam. Şimdi ee, bir hana doğru yol aldık diye düşünüyorum. Ee, Ercüment bizi gezdiriyor. Kolay gelsin abi. Ne kadar güzel yapıyorlar. El işçiliği.
Ama sen çok şey.
Aa, ballara bakın. Antep fıstığı. Ay canım çok teşekkür ederim, sağ olun. Ne kadar güzel. Hı. Bu şekerlemeye bayıldım.
Koruyor biliyor musun?
Fıstıklı. Aldık da zaten.
Türk kahvesi içeceğiz. Restore edilmiş. Burada dedik bir kahve içelim. Bu arkalarda kahve içebiliyorsunuz. Eski hali böyle bakın. Sude, kediyi yine buldun. Ay ne tatlı maşallah. Baksana.
O da sevgiye mutlu.
Evet.
Yani kötü
Kaç yıldır yapıyorsun amcam bu işi?
elli seneden beri yapıyorum.
elli sene. Maşallah. Allah uzun ömür versin. Bakar mısınız ne kadar güzel. El yapımı.
Ver oraya bir.
Şuranın güzelliğine bakın. Rum Kale'ye geldik. Şimdi gezeceğiz. Burada küçük alışveriş yerleri de var. Gördüğünüz gibi çay içilebiliyor, bir şeyler yenilebiliyor.
Burası kaleymiş. Şu yukarıya çıkıp bir de oradan çekim yapmak istiyorum. Arkadaşlar böyle yürüyorsunuz. Yürüyemiyorum çünkü tamam demirlerin üzerindeyiz. Cam altımız. Ama ben <laughs> göstereyim tekrar şöyle. Ee, gel gidemiyorum. Gidemiyorum. Bakamıyorum. <laughs> Aslında korkmam ama gerçi çok insan da yok. Şöyle ama ay. ı-ı. Erci orada Sude'yle de çok güzel.
Biz bir kere bak bir kere üçümüzden arka, arka komşumuz arkadaşım yani. Alo.
Servise bindik şimdi. Ee, kaleden aşağı doğru iniyoruz. Yapabilirsek bir tur yapacağız. Şöyle manzaraya karşı böyle güzel kendimi de çekeyim ya, değil mi? O kadar gelmişim. Geziyoruz. Bir hatırası kalsın. Şurada bir minare var. Bence camisi su altında kalmış diye düşünüyorum. Ya, ya. Size söyleyeyim şarkı da sesim iyi değil. <laughs>
Allah'ım rast getir işimizi. Etli lahmacundan baklavaya değdir dişimizi.
Amin. <laughs>
Maşallah, maşallah. Hayırlı olur inşallah.
Şarkı çok güzel. Oynayasım geldi. De yalnız değilim. Güzel böyle arkama alayım. Ne kadar güzel görüyor musunuz? Böyle küçük küçük, pardon, böyle küçük küçük şöyle göstereyim. Evler var. Kaleden arta kalanlar. Şarkıdaki gibi mest oldum ya. Ben e, Antep'i tabii bu kadar güzel bekliyordum. Ki gelmişiz, iyi ki geziyoruz. Belki tekrarlıyorumdur kendimi, onu bilemem ama yani böyle bir güzellik, her şehrimiz ayrı güzel, o ayrı mesele ama bilmiyorum. Haklıymışım yani. Antep, Urfa, çok güzel e, hatıralar biriktirdim burada. Bir daha gelir miyim? Gelirim. Gelirim yani. E, Mardin'e yetişemedik.
Ne yüze kadar geldim birden. Hatta sıfırda. Hatta
Açtık. Yarım saat mola veriliyor. Güzel bir şekilde gezeceğiz. Fethiye hoş geldiniz arkadaşlar. Sude'ye bak, yerim seni ben. Gaziantep'ten Şanlıurfa'ya geçtik. Çünkü Halfeti Şanlıurfa'da. Ercü ile Kenan darı alıyorlar. Kenan acıkmış. Sude de o arkada geliyor. Kayınvalidemle. Şu arkadalar.
Ercüment, burada bir olay yaşanmış. Bak polis girilmez demiş. Burada bir şey olmuş. Camiye, minareye çıkmak tehlikeli ve yasaktır. Olabilir, evet. Doğru. Mümkün. Cami o da olabilir. Evet, camiyi görüyorsunuz. Su altında. Buralar. Bence şuralar da daha ait yani camiye. Su altında kalmış. Bakın ne güzel böyle canlı müzik de yapıyorlar burada.
Ne yapacağım bilmiyorum. Bugün efkarım çoktur. Ne yapacağım bilmiyorum.
Şöyle Ercüment de burada bak. <laughs> Çiçekler arasında oturmuş. E, hemen bir çay içeceğiz. Demiştim zaten yarım saat molamız var. Geri döneceğiz, yemek yiyeceğiz. E, artık tatlımızı yiyip sabah beş buçukta uçağımız olduğu için erken yatmamız lazım. Bu arada arkadaşlar Halfeti'nin siyah gülü meşhurmuş. Ben bilmiyordum. İlk defa duydum. Ya hem plastik böyle satılıyor şurada gördüğünüz gibi, hem de böyle ekmelik. Ee, bilmiyorum bizim o taraflarda oluyor mu, yani Almanya'da olmaz diye düşünüyorum ama belki Kuşadası'nda işte kayınvalidemin orada olabilir. O aldı herhalde. Tam emin değilim ama belki eker. Bakın burada gelinler de var. Resim çekiliyorlar, ne güzel.
Ay Güney buradan bile yapamıyor.
Ist der bei uns vielleicht im Hotel?
Hani biz buraya servisle indik ya. Şimdi servis bitmiş. <laughs> Biz yürüyerek yukarı çıkmamız lazım. Çok uzun sürecek galiba. Bunu bilmiyorduk. Hiç kimse bilmiyordu. Böyle insanlar yürüyor. Arkada da öyle böyle. Yürü yürü bitmez bu yol. Allah bize kolaylık versin arkadaşlar. Bir de nefessiz kaldım. Yukarı doğru çıkıyoruz. Böyle.
Benim bahtım.
Voll schwanger und muss alles hochgehen.
Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldik. Burayı da gezelim. Burayı da beraber gezelim. Bugün cumartesi olduğu için kalabalık. Bu oturan erkek heykeliymiş. Nehir tanrıları mozaiği. Müthiş bir işçilik. İmkansız aşkmış. Gördüğünüz gibi bu mozaik tamamlanamamış. Ee, şimdi bu aşağıda size Roma hamamını göstereceğim. Havuzu varmış, sıcaklık odası, soyunma odası, tuvalet. Restorasyon yapılmış, müzeye getirilmiş. Çok büyük. Gördüğünüz gibi. Çingene kızı mozaiği.
Burada bakın çıkarıyorlar kazı yapılırken. Kazı çalışması yaptıkları zaman. Bulunduğu yere bakar mısınız? Deniz kenarı. Çok böyle tarihi yapıların bulunması e, ülkemiz için de çok önemli. Ha, tabii ki üzüldüğüm nokta e, böyle fark ettiyseniz çok az bulunmuş.
Sieht so neu aus.
Evet, yeni görünüyor. Hayvanları görüyorsunuz. Yılan, kuş, at, balık.